Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu çiçekten yapacağız arkadaşlar. Bunun için ilk önce bir A dört kağıdını ortadan ikiye katlıyoruz. Güzel bir şekilde katlarsak daha güzel olacak. Bu şekilde makasla bastırırsanız daha rahat olabilir. Şu ortasında çıkan çizgiyi kesiyorsunuz. Ve bunu bu şekilde kesiyorsunuz. Size nasıl yapacağınızı daha güzel göstermek için şöyle. Bu kağıt arkadaşlar, bunun burasını bu şekilde kesiyoruz. Şu an bir tarafını aldım ben. Diğer tarafıyla da yapabilirsiniz. Daha sonra bunu şu uçak katlar gibi arkadaşlar köşelerine katlıyoruz ama taşırmamaya dikkat edin. Daha sonra burayı da kesiyorsunuz. Kestik. Bu parçadan bir tane daha çıkıyor arkadaşlar, şu küçük parçadan. Alta bu arada bu kağıdı koydum daha güzel gözükmesi için. Bazen kamera netlemiyor ama bu şekilde bakın. Şu ucu var ya. Burada kalan bu ucu. Bunu şu şekilde katlıyorsunuz. Şuradan daha dikkatli bakalım. Alıyorsunuz bu ucunu. Şöyle ters çevirirsek daha kolay yaparız. Alıyorsunuz ucunu. Aldım. Bu şekilde katlıyorum. Aslında çok basit. Daha sonra bu şekilde alıyor. Şöyle göstereyim. Açıyorum. Şuradaki olan çizgiyi. Çizgi var ya arkadaşlar, şurada olan o çizgiye katlıyorum. Burada da bakalım. Burada olan bu çizgiye şu şekilde katlıyorum. Böyle bir görüntü oldu. Tekrardan eski haline getiriyorum. Şuralarda çizgiler oluşuyor. Ardından bir kalem yardımıyla şu şekilde bunun aralarını açıyorum. Kalem böyle alta getiriyorum. Dibine kadar böyle. Çünkü eğer buraya getirmezseniz bükülmez. Şu üstünden bu şekilde büküyorum. Bazen kamera gel git yaşıyor arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Yine aynı şekilde böyle.
Kattım. Ardından şu tersten göstereyim. Şu dışarıda kalan üçgen kısımlarını bu şekilde çizgiye hizalayıp katlıyorum. Bu şekilde. Bir tarafı böyle gözükecek. Diğer tarafını da katlıyorum. Bu şekilde gözüküyor. Ardından şu çizgi var ya arkadaşlar, şu ortada görüyor. Şöyle. Gördüğümüz bu çizgiye katlayacağım. Şimdi hemen katlıyoruz. Kağıt o aralarda bazen kayabiliyor. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Şöyle tutarak katlayın. Katladım bu tarafına. Şimdi aynı şeyi bu tarafına yapacağım. Bu tarafını da katladım ve görüntü bu şekilde. Ve şu an şu katladığım kısımlarına pirit sürüyorum, işte yapıştırıcı. Diğer tarafına sürmemin sebebi daha iyi yapışması. Daha sonra bunu netlesin bir alıyorum. Diğer tarafa yapıştıracağım. Aldım. Diğer tarafla birleştirdim. İşte böyle olacak. Biraz bastırırsak ardından ya böyle dursun ya da şu aralarını açın. Daha sonra şu taşan yapıştırıcıları alın. Ardından böyle bir görüntü alacak. Ardından bu çiçeği elde etmek için altı tane yapmanız gerekiyor. Bundan altı tane. Daha sonra bunların şöyle ortasından göstereyim. Şu uçlarını birleştireceksiniz. Şu aralarını yapıştırmayın. İsterseniz onu da atarım ben size arkadaşlar. Bu şekilde mesela uçlarından yapıştıracaksınız. Ben silikona yapıştırdım. Daha güzel tuttu. İsterseniz size yapıştırdığımı da atarım. Bu şekilde. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.